Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Build a Boat for Treasure oynayacağız. Yani bir oyunda bir gemi yapıp elimizdeki malzemelerle bir gemi yapıp en ilerideki hazineye ulaşmaya çalışacağız. Şimdi ben daha önce biraz oynadım. Şöyle gördüğünüz gibi altınları var. Epik kutu açabilirim. Şurada <clears throat> bazı şeyler var. Neyse. Burada şöyle gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Aşağı doğru indiğimde. Mesela şöyle bir roket var. Bunu alabilirim. Var gördüğünüz gibi oyun 6 kişi, 3 kişi kırmızı takımda. Ben beyaz takımım. Şimdi 2'ye bastığımızda bir şeyler inşa edebiliyoruz. 1'e bastığımızda da yanlış koyduğumuz zaman falan onları yok edebiliyoruz. Şöyle şu demirlerde başlayalım. Şöyle demirlerde öne bir savunma mı yapsam diye düşünüyorum. Çünkü böyle asıl gemi kısmını buraya yapacağım. Demirin fazla olmadığı için tüm gemiyi demirden yapamayacağım. Çelik de olabilir bu arada. O yüzden ön kısımda demirler bir süre beni koruyacak. Sonra işte mesela şurada toplarım falan olacak, motorum olacak ve başka malzemeler kullanacağım. Şöyle ilk önce bunları koyalım. Şöyle şunu şöyle koyup şunu da şöyle koyup iyi olmadı.
Tamam, mesela burada başka bir blok var. Şöyle gemiyi daha yukarıdan yapmayı düşünüyorum. Şu alt kısım ilk hasar görecek. Alt kısım yok olduğunda asıl gemiyi engeller yok etmeye başlayacak. O yüzden zemini şöyle bir tık üstte yapıyorum. Biraz malzeme kıtlığı yaşıyorum. Hatta bayağı. Bari şu demiri şöyle koyayım. Gerçi bu demir burada işlevsiz ama neyse. Şurada tahtalar kolay kırılıyor. Şunlardan koyalım. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle şuradan tamam. Şu kenarları yapmayı düşünüyorum. Galiba mecbur tahta kullanacağız ama ben şöyle paslanmış çelik koyacağım. Yani galiba paslanmış çelik. Şunları da koyalım. Ondan sonra şunu araya koyalım. Buz koymayacağım. Buzlar galiba tahtadan da güçsüz. Tamam. Şimdi geminin temeli bu. Şöyle şu iki tarafta toplar olacak. Şu arkaya motor koyacağım. Ondan sonra kontrol sandalyemi koyacağım.
Şöyle şu bloklardan da biraz kullanacağım. Şurada 3 taneyi de motoru korumak için kullansam. Bir de motoru şu çubuklarla korumayı düşünüyorum. Şunu da kullanabilirim. Çok saçma bir şey oldu ama motoru korumak için yapıyorum. Şöyle buzları da motorda kullanalım bari. Tamam ve şu yer yok bunun için. Şöyle küçük oturmalık yerler koyacağım. Oldu da ilk önce kontrol sandalyem kırıldı. Düşmemek için buradan reset. İnşallah gemi gitmez. Ha. Tamam, gitmemiş. İşte olur da bu ilk önce kontrol sandalyem kırılırsa şunlardan birine geçeceğim. Direkt. O zaman bu gemiyi fırlatalım. Şöyle. Evet. Motoru korumak için yaptığım şey düştü. Ama gördüğünüz gibi motor hala çalışıyor. Biri buraya sandıklardan koymuş. Böyle keşfetmediğim yerler var. Daha önce. Motor olayı çok iyi bu arada. Çünkü istediğin yere gidebiliyorsun.
Şuradan geçelim. Tamam, neyse ki geri düzeldi. Galiba motoru geri gitmedikçe kullanmamam gerek. Çünkü dodge'layamayacak kadar hızlanıyorum. Şöyle şurayı patlatalım. Gemi daha geç yok olsun. Daha geç parçalansın. Şimdi beyzbol alanı şöyle. Aa, ben onu düşünemedim. Bunları alta koysaydım daha iyi olacaktı ama şöyle de bir şey var ki alta koyunca ateşlemek daha zor. Şöyle kendimi düzeltmem lazım. Evet, diğeri de gitti. Motorda gitmemesi lazım. Tam bunlar hazır gitmişken hemen şöyle geçelim. Dartlı alana geldik. Bu arada herhalde roketi alabilecek paraya ulaştım. Ay hayır, motorum yok oldu. Yanlış tarafa döndüm. Evet. Dediğim şey buydu. Ama hayır. Kolum yok. Pardon, elim yok. Sol elim gitmiş. Tamam, ben buradan giderim. Ne kadar gidebileceksem artık. Roketim olsaydı buradan devam ederdim. Bu arada yeni yer keşfetmiş olduk. Yani ben buraya ilk defa geliyorum. Evet, şuraya geçersem buraya da parasını alabilirim herhalde. Buraya geldim çünkü.
Bakalım sayacak mı? Saydı. Evet, 64 para kazandık. Altın, tamam. Evet, şimdi ben galiba roket alacağım. Evet, güzel. Şimdi şöyle demirlerle başladım. Aklımda daha hızlı bir şey var. Yani yapımı daha hızlı bir şey var. Aklımda şöyle bir şey var. Böyle 4 farklı yer olacak. Ortada benim oturma yerim olacak. Yani kontrol sandalyem olacak. Motoru daha iyi şöyle takacağım. Şöyle takacağım.
Buralarda ihtiyaçlarım olacak. Ondan sonra kontrol sandalyem yok pardon, şöyle kontrol sandalyem burada, şöyle ne olur ne olmaz diye bir tane şöyle şurada sandalyem olacak. Şöyle ondan sonra şöyle camdan bir şunlardan bir alan yapacağım. Şöyle bir şey. Bunun içinde bu olacak. Ha, dur. Şöyle şu şekilde olacak. Ben buradan istediğim zaman ateşleyebileceğim şuradan ve burayı da açabiliyorum diye biliyorum. Gördüğünüz gibi ateşleyeceğim zaman burayı açıyorum. Sonra şöyle basıp ateşliyorum. Öyle bir şey. Ondan sonra diğeri de onun üzerinde olacak. Burayı açınca bu üzerinde kalmaya devam edecek. Şöyle olacak. Ben açıp kapayınca böyle üstünde kalmaya devam edecek. Zaten buna zarar gelmedikçe buna da rahat rahat gelmez. Ve şuraya roketimi koyacağım. Zaten şimdi başlamadan önce alırım. Şöyle burayı da korudum mu olacak. Şöyle Tamam neyse. Ben direkt bunu alacağım. Hatta şimdi alıyorum. Şurayı güçlendireceğim. Şu önden bayağı bir şöyle şeyler olacak. Arkaya da aynı şekilde. Zaten motoru güçlendirmek gerekiyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi böyle güçlendireceğim. Yanlışlıkla biraz yakıt harcadım. Gerçi hiç harcamadım neredeyse. Evet, böyle çıkacağız yola bakalım. Bu sefer olacak mı? Şöyle hızlıca motor kullanılabiliyor mu diye. Şöyle bir kontrol. Evet. Şöyle buradan zaten ateşlemem daha rahat olur. Başlangıcı hemen geçelim. Şu önü yapmam iyi mi oldu? Bence iyi oldu. Bunları yukarıda tutmam da iyi oldu ve buranın zemini diyelim dört tarafta yok oldu. Buranın zemini güçlü. O yüzden bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Şöyle şurayı yok edeceğim ve buradan yoluna gideceğim.
Aras?
Efendim?
Anneciğim evde misin sen?
Evet.
Tövbe bismillah, ne çabuk geldin be.
Öyle yaparsam. Ay, yanlışlıkla bastım. Tamam. Bu yanlı falan olması işe yaradı ama. Şöyle ve üstte olduğu için yine roketler hasar almıyor. Güzel ve hala motorum var. Ama bir tane şeyim gitti. Şöyle. Aa, motorum gitti ama sıkıntı yok. Tam hızlı. Güzel. Bu arada şurası biraz sıkıntılı. Ama orada gemim yok olursa yine o yanlardan giderim. Şöyle arkaya yaptığım koruma işe yaradı biraz. Tamam, şu an arkadaki koruma bayağı işime yarayacak. Evet, burası bayağı sıkıntılı bir yer. Aa, roketim gitti. Uçamadım. Ben niye uçamadım? Ben niye uçamadım ya? Roketim vardı. Yine de uçamadım ya. Son bir şey deneyeceğim.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Aa, dur. Ya ben şuraya koymak istemiyorum ya. Heh. Tamam. Şunu denersem olur mu? Bir ara böyle şeyler dolanıyordu. Tabii ki de olmuyor. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.